Melodi Treni ve Kayıp Sesler. Bir zamanlar her şeyin tamamen sessiz olduğu bir dünya varmış. Müzik yok, kuş cıvıltısı yok, rüzgarın fısıltısı bile yokmuş. Meraklı kedi Mırmır bu sessizliğe bir anlam veremiyormuş. Bütün o güzel sesler nereye gitti, diye miyavlamış kendi kendine. Mırmır en iyi arkadaşı neşeli köpek Patik'in yanına koşmuş. Patik, duydun mu? Hiçbir şeyin sesi çıkmıyor. Şarkıları ve kahkahaları geri getirmeliyiz. Patik kuyruğunu bir kere yavaşça sallamış. Haklısın Mırmır. Bu sessizlik hiç eğlenceli değil. İki arkadaş, ormanın en bilge sakini olan Bilge Baykuş'un yanına gitmeye karar vermişler. Belki o seslerin nereye gittiğini biliyordur. Bilge Baykuş bize yardım edebilir, demiş Mırmır. Bilge Baykuş, onları ağacının dalında bekliyormuş. Sessizliğin sırrını biliyorum, demiş. Sesler, melodi trenine binip uykuya daldılar. Onları uyandırmak için üç sihirli notayı bulmalısınız. Bilge Baykuş onlara sihirli, boş bir müzik kutusu vermiş. Mırmır ve Patik yola çıkmışlar. İlk olarak şırıl şırıl akan derenin kenarına gelmişler. Ama dere de sessizmiş. Mırmır belki dereye bir şarkı söylemeliyiz, demiş ve başlamış mırıldanmaya. Su sesi, su sesi, ne güzeldir şırıltısı. Şarkıyı duyan dere yavaşça akmaya başlamış ve içinden pırıl pırıl parlayan mavi bir nota çıkmış. Nota süzülerek müzik kutusunun içine girmiş. Yaşasın, ilk notayı bulduk, diye havlamış Patik. Sonra rüzgarlı tepeye tırmanmışlar. Ama rüzgar da esmiyormuş. Patik bu sefer cesaretini toplamış ve ulumaya başlamış. Rüzgar sesi, rüzgar sesi, ne güzeldir vızıltısı. Patik'in şarkısıyla birlikte hafif bir esinti başlamış ve gökyüzünden süzülen beyaz bir nota dönerek müzik kutusuna girmiş. İki oldu. Başarıyoruz, diye miyavlamış Mırmır. Geriye tek bir nota kalmıştı ama nerede bulacaklarını bilmiyorlardı. Mırmır, Patik'e komik bir surat yapmış. Patik gıdıklanmış ve sessizce kıkırdamaya başlamış. Sonra o da Mırmır'ı gıdıklamış. İkisi de sessizce katıla katıla gülüyorlarmış. Onların neşesinden pırıl pırıl sarı bir kahkaha notası ortaya çıkmış ve müzik kutusuna girmiş. Kutu açılmış ve içinden dünyanın en güzel melodisi yayılmış. Melodi treni uyanmış, kuşlar ötmeye, rüzgar esmeye başlamış. Dünya yeniden sesine ve müziğine kavuşmuş. Mırmır ve Patik, en güzel sesin dostluk ve neşe olduğunu öğrenmişler.